Sana Murat'ın selam var. Hangi Murat? İkinci Abdülmün Talip. Değil burayı terk et kardeşim. Bu espri içime çok sindir, Dışıma da var bir. Kalemi atmışlar düşmemiş neden? Çünkü kalem pilotmuş. Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşıyor? Umruğu ağzına vurduğum gibi... Suyla toprak evlenirse çocukları çamur olur. <laughs> Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız ben mi susturacağım? Kasabet derdinde Sibel Can. Adamın biri kitap okuyormuş ölmüş neden? Neden? Satır başına gelmiş. Atlantik okyanusunda bir titaniğin batmasından daha kötü ne olabilir? İki titaniğin batması. Ağlar sağına ağlar, gerisi e, mobil ağlar ve kablosuz ağlar olarak ikiye ayrılır. Bir de